Bayağı bir karıştıracak gibi gözüküyor. PL'lere güzel bir sprey denemesi var. Kurbanov arkayı da kollamaları lazım. Revanap sağ tarafa doğru bir intikal etti. Bir bomba geldi. Kıyıcı Temur'u çekti bu arada. Fako'ya döndü. Fako Hella ile karşı karşıya. Fako mu Hella mı derken Fako Revanap'ı da alacak bu esnada Fako. Fako Ata. Eline sağlık kardeşim bu arada. Turan ordusu bu akşam çok güzel ilerliyor diyebiliriz. Fako'nun 9 kill'i var bu arada. Bakalım double kill'e ulaşacak mı dostlar? TN ekibine güzel bir darlama geldi bu arada. Kurbanov'dan double kill geliyor. Kabus ve Emrah'ı alarak o bir markada Lolo 3'ü çekti. O bir marka orada, arkadan X-Man yaklaşıyor bakalım. X-Man'a bakacağım. X-Man burada kill çekecek mi diyeceğim ama alana düştü bu arada. O bir markada bir kill de bir kill'dir dedi ve bir kill'i daha çekti diyebiliriz. Anadolu ekibine veda ediyoruz. O bir marka tek kaldı. Turan ordusu ekibi tam ekip. PY'ler de 4 kişi var. O bir marka tek burada bakalım. Son 3 takım ve 9 kişi var. Şu an Turan ordusu ekibi win getirebilir. PY'ler de win getirebilir. O bir markanın işi çok zor. Tabii iki takım fight'e girerken o da bir win getirme olasılığı tabii ki yüksek. Kurbanov'a döndüm hızlı bir şekilde Kıyıcı. Üst üste killer geliyor diyebiliriz Kıyıcı'dan. Kenzo'da da Game Over'ı Neyra'yı da çektiler bu arada. Bir takımı daha bitirmeyi başardı Turan ordusu ekibi. Evet, o bir markaya döneceğim. Şans olasılığı çok düşük ama bakalım. Alan da geliyor. Kendini alana mı verecek? Yoksa oynayacak mı? Hani %1 ihtimal ama kendini alana verecek, evet. Kill vermek istemiyor ve kendini alana vererek Kurbanov izin verecek mi diyeceğim ama tabii ki alanın da çok vurmasıyla o bir marka kendini alana verdi ve ilk maçın galibiyeti Turan Ordusu ekibi oldu diyebiliriz dostlar. Çok güzeldi ilk maça rağmen, güzel geçti. İnşallah ikinci maç ve üçüncü maçta böyle güzel geçer diye ümit ediyorum. Şöyle bir yorumlarınıza bakacağım. Hediyeler gelmiş, bayağı bir bakamadım ama <clears throat> yayında bu arada 2 dakika gecikme var. Pandanız, Daren, Minevra, Maris, Bodydesign, Reis Gidek, Mümtaz Bey. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kesenize bereket. No Mercy, İlyas, Maris, Tefu abi, tekrardan Reis. O, abi okuyamıyorum. Sonuçta da okuyacağım için kusura bakmayın. Hediyeler için çok teşekkür ederim. Yorumlarınıza da birazdan bakacağım. Şöyle bir sıralamayı bir okuyayım. Yorumunuzu gözden geçireceğim arkadaşlar. Bilerek 2 dakika gecikme verdim ki yorumlarınızı daha rahat okuyabilmek için. Şu an 24 kill'e Turan Ordusu ekibi ilk maçın galibiyeti oldu diyebiliriz. En fazla